Herkese merhaba. <laughs> Benan Cevher ben. Şimdi en son güncel konuşulan sektörümüzdeki bir konu var. Bu konuya değinmeden de demeyeceğim. Biliyorsunuz bazı özel kurumlar, kişiler Ticaret Bakanlığı'na bir fikir önerisinde bulundular. Bu fikir önerisinde de hani bu gerçekten bazı durumlarda konuşulan kararları duyunca insan gerçekten akıl tutulması yaşıyor. Hani kafanda deli sorular başlıyor ve cevapları alt alta toplayınca da gerçek ortaya çıkıyor aslında. Hani lütfen rica ediyorum herkes de böyle yapsın. Konuşulan konuların artı ve eksilerini toplayınca akıllı insanlar her zaman doğru kararlar almalarını oluşturacak sonuçlara ulaşmış oluyor zaten. Staj şartının kaldırılması düşüncesine karşı bunları söylüyorum zaten. Buradaki buna karşı da kafamdaki deli sorular da çıkınca ortaya tabii ki diyorsunuz ki neler çıkar ortaya? Staj şartının kaldırılması kime yarıyor? Değil mi? Böyle bir karar sektörümüze ne gibi katkı ve fayda sağlayacak? Staj yapmayan, yeterli bilgi sahibi olmayan, tecrübe sahibi olmayan, yetkin kişi sıfatına erişemeyen bu şahısların sektörümüze ne gibi katkısı olabilecek? Değil mi? Bu şahısların açacağı ofislerden sektörümüze ne gibi değerde yetkin insanlar katılabilecek? Değil mi? Staj denilen konu bu kadar önemsizse üniversitelerde neden uygulanıyor? Üniversitelerde dahi 4 yıllık bölümlerden mezun olanlar da isteğe bağlı olarak staj yapılıyorken 2 yıllıklarda zorunlu kılınıyor, değil mi? Neden? Çünkü ikisinin arasındaki o farktan dolayı oluşan 2 yıllık tecrübeye dayalı olarak 2 yıllıklarda zorunlu kılınıyor. Gerçekten de hakkaniyetli bir durum aslında. Bizim sektörümüz için de bu hakkaniyetin oluşması açısından bu stajyerlik süreci doğru bir karar değil mi aslında? Ayrıca hayatımızda stajyer ehliyet tanımı denilen bir tabir var. Bunu niye getirdik? Çünkü daha yetkin, bilgili ve tecrübeli sürücüler yetişsin diye değil mi? Madem hayatımızın içerisinde bu kadar stajyerin önemli olduğu sektörler var ve bunlarla ilgili de kararlar çıkıyor. Çoğu sektörde ülkemizde alınmış, uygulanan kanunları varken ve ne kadar doğru bir karar olduğu ortadayken gelin görün ki bir grup çıkmış, bakanlığımızdan talepte bulunmuş ve gayrimenkul mesleğinde bu stajyer şartının hiçbir faydası olmaz demiş. <laughs> Yani ya gerçekten komik bir durum. Hani ne kadar daha değer katmak için çabalayan insanların yanında o değeri yok etmeye çalışan insanlara karşı da inanıyorum ki Ticaret Bakanlığımız da, Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Bolat da buna dikkat alacağını gerçekten düşünmüyorum aslında. Sonuç olarak bakanımızdan da zaten Hem kendisinin de bir eğitimci olduğu için Profesör Doktor Ömer Bolat'tan hem Ticaret Bakanlığımızdan özellikle rica ediyorum. Bu tarz taleplerde bulunan kişiler veya toplulukların sektörümüze değer katmak değil, sektörümüzü değersizleştirmek ve sektöre veya vatandaşlarımıza gerçek hizmet düşüncesinde olmadıklarını, sadece kendilerine hizmet amacında olduklarını görerek karar vermeleri gerektiğini hatırlatmak istiyorum nacizane. Sektörümüzde çalışanların daha bilgili ve yetkin insanlardan oluşması için staj şartı kaldırılmamalı diyerek üzerine vurgu yapa yapa sektörümüzün daha profesyonel, yetkin ve bilgili insanların hizmet verdiği bir sektör olmasını isteyen her meslektaşımı da bu staj şartı kaldırılmalı talebinde bulunanlara karşı medeni bir şekilde tepkiye davet ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Ne karar alınırsa alınsın ama gerçekten matematik yalan konuşmuyor. Doğrular işimize katkı sağlayan gerçeklerdir. Böyle bir talep karşılığında hiçbir değer katmayacak, sektörümüze hiçbir değer katmayacak bir karar alınsın diye talepte ve teklifte bulunmuş insanları da bakanlığımızda, bakanımızın da dikkate almayacağını umut ederek, inanarak selamlar ve saygılarımı sunuyorum.